Evet arkadaşlar. Şimdi elmas kazma yiyeceğim. Bakın. Şimdi bakın. Bakın yiyorum. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Hiçbir mod yok bakın. Kaynak paketleri. Bakın hiçbir mod yok. Bunu nasıl yediğimi merak ediyorsanız arkadaşlar. Noç bana bunu verdi. Komutu yok bununla. Ama çok lezzetli. Ay, elmas kazma çok lezzetli. Hepsinden birer birer yiyeceğim. Bir saniye. Nom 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 nom. Arkadaşlar nam nam yiyorum şu anda. Kazmayı yiyorum arkadaşlar ya. Bir de yanında balta yesem bence daha iyi olur. Bir yanında zaten arkadaşlar şey olduğu için Night Vision kitine şöyle de yapabiliyorsunuz. Şöyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar bakın. Mesela demir buldum. Ha, oh. Yum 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 yum. Oh, ti ti ti. Yum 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 yum. Nam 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 yiyeceğim şimdi arkadaşlar bakın. Nam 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 yiyorum. İki deli bir. Bakın bu kazmayı atıyorum. Yeni kazma alacağım şimdi. Bakın bunu yiyemiyorum. O kazmaya ben ne yaptım sizce? Hiçbir şey de yapmadım o kazmaya arkadaşlar. O kazmaya hiçbir şey yapmadım bu kazmaya. Bu kazma da yeniliyor. Yeniliyor, güzel yeniliyormuş ha. Arkadaşlarım uçuruyor. Uçuruyor. Num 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 num. Num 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 yapıyorum arkadaşlar şu anda. Ham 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 yapıyorum. Hadi göğüs tıkı tıkı tık bok yapıyorum. Bir bok yapıyorum. Bir bok yapıyorum. Num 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 num. Wow wow wow. Gördüğünüz gibi elmas kazma yiyorum. Hepinize bay bay.